on iki askerimiz mağarada nasıl şehit oldu? M S B ortaya atılan patlama, tuzak, göçük gibi iddiaları reddederek mağarada yaşananları detaylıca açıkladı. sekiz yüz elli iki rakımlı tepedeki mağara geçen sene yirmi üç yirmi dört Haziran'da teröristlerden temizlenmiş, giriş ve mazgalları kapatılmıştı. üç yıl önce bölgede şehit düşen Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt'un naaşını arama çalışmaları kesintisiz devam etmiş. Bölgede üç yıl içinde iki yüz on yedi bin iki yüz metrekare alan taranmış, iki şehit uzman çavuşun naaşına ulaşılmıştı. Son olarak alınan istihbarat üzerine söz konusu mağarada bir Temmuz'dan itibaren çalışmalar başlamış. İki katlı mağaraya önce keşif köpekleri sokuldu, ardından patlayıcı tim girerek arama tarama gerçekleştirildi. İddiaya göre P K K bu mağarayı hastane olarak kullanmıştı. Olayın yaşandığı altı Temmuz günü de ilk önce köpekle keşif yapıldı. Olumsuz bir durum görülmemesi üzerine altı, dört ve iki kişilik gruplar halinde on iki asker mağaraya girdi. İkinci kattaki arama tarama sırasında önde ilerleyen Mehmetçiklerin sendelemeleri ve bayılmaları üzerine en arkadaki iki kişilik irtibat ve emniyet timi dışarı çıkarak yardım istedi. Dışarıda bulunan beş personel yardım çağrısı üzerine silah arkadaşlarını kurtarmak için derhal mağaraya girse de onlarda da sendeleme ve bayılma görüldü. Ardından dışarıdaki on iki kişi ikişerli şekilde mağaraya girerek gazdan etkilenen askerleri dışarı çıkarmaya çalıştı. En öndeki yedi Mehmetçik hariç mağaradaki tüm askerler dışarıya çıkarılarak hava yoluyla hastanelere sevk edildi. Pençe Kilit Harekatı kapsamında taranan üç bin yedi yüz altmış beş mağarada rastlanmayan durum ilk kez bu mağarada yaşanmıştı. Gazdan şüphelenildi ve bölgeye çağrılan AFAD ve Türkiye Taş Kömürü uzmanlarının yaptığı ölçümlerde mağara içerisinde karbon monoksit, metan ve hidrojen sülfür gazlarına rastlandı. Oksijen oranının yüzde on dokuza düştüğü tespit edildikten hemen sonra oksijen tüpleri basılarak oksijen seviyesi yüzde altmışa çıkarıldı ve yedi Mehmetçiğin naaşı mağaradan çıkarıldı. Yaşanan hadise bölgedeki diğer mağaralarda da benzer gaz risklerine karşı önlem alınmasını gündeme getirdi.